...bastırılmış. Şimdi, yok. çalıyor, çırpıyor, vatanın, devlet bütün imkanları alıyor, götürüyor, Çünkü televizyon ekranında. E millet, millet ne yapsın ya? E millet sana oyunu verdi, seçti millete. Niye şikayet ediyorsun? Bir de milleti suçluyorsunuz. Anamız ağlıyor. Yani, yani <laughs> şimdi burada, <laughs> Doğru şey bütün arkadaşlar, devlet bakanlığı yapmış, çıkıyor televizyon ekranında. E millet bize, millet size ne yapsın? Sen devlet bakanısın. Kime alıyorsun, kimi şikayet ediyorsun? Mecliste bütün haklar, kanunlar, siz de çıkarın, idare edin. Yani önünüzde tıkanıklık varsa o tıkanıklığı açın. Biz de sevinelim. Evet. Sayın herkese, Buyurun. E, hemen geleceğim efendim. Hemen geleceğim. Cümleyle. Hocam evet. burada bir dakika burada efendim. Burada ben bir şey söylemek istiyorum. Yani bir an önce seçim yapılsın deniliyor. Şu an şu anda seçim yapılsa iki ay içinde ya da üç ay içinde ya da altı ay içinde bugünkü durumdan farklı bir tablo çıkacağını zannetmiyorum. Yine aynı kaos yaşanacak. Benim düşüncem başkanlık sistemi, hocamızın söylediği başkanlık sistemine katılıyorum. İki turlu bir başkanlık sistemi. ...Türkiye'nin tek şu anki kaostan çıkmasındaki şey başkan sistemli olacağını Belki evet, siyaseti mi biz çok böyle şey ilkesiz e, oynuyoruz? Evet hemen geleceğim efendim. Besim Bey diyor ki, zaman... Besim Bey ben diyor artık konuşayım diyor. Arada sırada siz <laughs> <Evet>. dipnot verdiniz <laughs> ama Bey, evet. bir açıklama yapmadınız. Besim Bey ilk parlamentoda göreceğiz herhalde Cem Boyuner Bey'le yan yana. Başka da katılmak isteyenler de olacak tabii. Katılanlar da olacak. Yeni şimdi, partiler de gelecek, ee, meclisimiz renklenecek. Şimdi bir kere şunu söylemek istiyorum. Siyasilerimizin hepsi vatanperverdir. Kirlenme şubu laflarını gene söylemek yanlıştır. İşte açık toplumuz. Tamam bazı tıkanmalar var. İçlerinde bir iki terslik olabilir. Hepsine kefil değilim ama genelde siyasetçilerimizin vatanperver olduğuna bir kere inanmak lazım. Ama siyasetçilerimiz ülkenin çıkarı için değişik düşünebilirler. Bu bir ka değişik kaptanların gemide değişik rota izlemesi gibidir. Herkes milliyetçidir de Aykut Bey başka türlü düşünür, ben başka türlü düşünür ama ikimiz de vatanperveriz. Yani bu e, şekilde işimize gelmediği zaman siyasetçilerimizin çok üstüne gitmekte ben fayda görmüyorum. Hele böyle ispat edilmemiş konularda sadece belli imalarla laf söyleyerek de kirletirsek e, sistemi bozarız diye düşünüyoruz. Siz Yeniköy'de yalı mı aldınız? Alacağız, yani, alacağız inşallah evet, işte öyle bu başlangıcı. Öyle. Şimdi efendim, önce önce şu son e, krize değinmek istiyorum. Sonra çözüm önerisi konusunda herhalde Ülkü Bey'le Hayli yakın olduğumuz ortaya çıkacak. Şimdi arkadaşlar, parlamenter sistem diye bir sistem var. Delegeyle oyla seçilip geliniyor. E, Tansu Hanım da demokratik şekilde gelmiştir. Mesut Yılmaz da demokratik şekilde gelmiştir. Baykal da demokratik şekilde gelmiştir. Bu antidemokratik bir tarafı yok. Bu meclis seçilmiş, en büyük parti doğru yol çıkmış. Doğru yol olmadan bir iktidar kompozisyonu çıkmıyor. Demek ki eğer hükümet olacaksa doğru yol olacak. Doğru yolunda başkanını, delegeleri seçmiş, o da başbakan olacak. Peki erken seçim nedir? Erken seçime de meclis karar verir veya 45 günlük bunalım sonucu gidilir. Yoksa halkın desteği arttı, azaldı diye biz karar veremeyiz. Sistem böyle konmuş. Amerika'da başkan 4 sene seçilir. Ama desteği yüzde on düşer. Kimse ona niye erken seçime gidiyorsun demez. Her şeyin bir kaidesi vardır. Bizim şimdiki durumumuzda ise bir kriz var. Hükümet krizi var. Doğrudur. Ancak hükümet krizi dünyanın sonu değildir. Sonra bazen krizler çok faydalıdır. İç politika konusunda hükümetin krizde olması aslında memleket için faydalıdır. Çünkü Ankara'da alınan kararların çoğu yanlıştır, terstir. Ne kadar az karar alınırsa ne kadar işler tıkanırsa ekonomi daha düzelir. İşinizi, yolunuzu, yordamınızı bilirsiniz. Yani Ankara krize girse bugünkü ortamda, bu kafayla yönetilen bir ülkede memleket gelişir. Bakın size bir örnek vereyim. Bir ay önce enflasyon yüksek çıktı Ağustos'ta diye, bir ayda olmadı, 20 gün önce bazı ekonomik kararlar alındı. Hatırlıyor musunuz? Merkez Bankası faizleri yükseltti, ilave faizler getirdi, ekonomiyi mahvettiler. Demek ki bu geçtiğimiz hükümet krizi bir ay önce olsaydı bu rezaleti, ekonomik rezaleti yaşamayacaktık. Daha faydalı olacaktı. Dış politikaya gelince, dış politikada gümrük birliği, yanlış bilgi veriliyor halkımıza. Gümrük birliği ülkenin yararınadır. Bütün gümrükleri kaldırmak yararınadır. Gümrükler insanlığa atılmış en büyük kazıktır. Halka atıyorsunuz siz o kazı. Refah Partili arkadaşımız diyor ki, efendim diyor, şey diyor, konut fonu ve gümrük vergisinden vazgeçeceğiz diyor. Konut fonu ve gümrük vergisini Avrupa mı ödüyor? Bizim vatandaşımız ödüyor. Avrupa Birliği'ne gümrük birliğine girmek faydalı olduğu gibi bütün dünyayla gümrüğü indirip bol alışveriş yapmak, her türlü pakta gitmek, her türlü ülkeye do dost olmak ülke için yararlıdır. Ülkenin menfaati perspektifinden bakmak gerekir. Şimdi gümrük birliğine biz gireriz. Hükümet krizi olsa da gireriz. Çünkü biz köprüyüz. Avrupa'nın bize ihtiyacı var. Bizim de ona ihtiyacımız var. Bu ayıp bir şey değildir. İnsanlar arasında birbirimize muhtacız. Yani Avrupa bize muhtaç, biz ona mu öyle değil. İkimiz de birbirimize muhtacız. Amerika'larla ilişkimiz öyledir. Zannediyor musunuz ki tek yönlüdür? Amerika bize bu bölgede muhtaçtır. Biz de Amerika'ya genelde muhtacız. Bu ayıp bir şey değil ki. Hiç ayıp bir şey değil. Devletlerle dost olmak, işbirliğini geliştirmek, o ülkenin insanının gücünü, refahını arttırmanın neresi ayıp? Akıl politikası budur. Yani genel olarak Türkiye zaten bir köprü. Allah'tan dünyanın en güzel yerine gelmişiz dünyada bir yer seçimi olsa muhakkak Türkiye'yi tekrar almalıyız. Yani bizim şimdiki coğrafyamız. insanlarımızda dehşet. Yani Türk insanı arkadaşımız Yavuz Bey anlattı. Teşebbüs gücünü. Müthiş bir teşebbüs gücü olan insanımız. Şimdi boru hattına gelince ondan da kimse endişe etmesin. Arkadaşlar boru hattı ekonomik bir karardır. Boru nereden ucuz yapılır? Nereden ucuz sevk edilir? Bir sevkiyattır. Petrolün sevk edilmesidir. Buna yatırım yapacak şirketler bunun hesabını kitabını yapacaklar. Boru hattını yapacaklar. Hükümet kriz oldu diye endişeye kapılmamak lazım. Sonra unutmayın demokrasiler demek kriz demokrasinin parçasıdır. Neden? Çok partili sistem getiriyorsunuz. Partileri bir yere zorla bağlamıyorsunuz. Ancak totaliter bir rejim olursa kriz az 10-15 senede bir olur fakat dehşetli olur. Kriz fazla kötü bir şey değildir o kadar. Çünkü yerine geleceği de aşağı yukarı biliyorsunuz. Yani hükümet krizlerini böyle ahvah edip e, üzerine gitmemiz gerekiyor. Şimdi bir, bir, bir soru var. Beyefendisi yani çok destekliyordu konuşurken. Evet. Şimdi yalnız, hemen şu soruya devam edin ondan sonra. Şimdi evet. hocam şu var. E, çok kısa zamanda konular o kadar çok yön değiştirdi. O kadar değişik mecralara geldi ki toplaması <laughs> mümkün değil. Şimdi konu siyasi krizdi. Herkes sistemin tıkanıklığından bahsediyor. Geleceğim Peki bu sistemi Aynen. tecelli ettiren kimdir? Şimdi bu sistemi, Aynen. hocam bir saniye lütfen. Peki. Bu sistemi kuran biziz. Benim şahsi kanaatim şu, son yıllarda politika halka rağmen yapılıyor. Politikacılar halka rağmen yapılıyor. Ankara'da olandan bitenden halkın hiçbirinin haberi yok. Bir de e, partilerin kendi demokratik e, bunalımdanlaşması gerekir. Türkiye'de demokrasi, insanların seçme ve seçilebilme özgürlüğü olarak değil de, bir takım siyasi partilerde kilit noktalarıyla tutan insanların, seçtikleri insanları halka seçtirebilme olarak tecelli etmiş. Bugün halkımızın acaba hangisi e, parlamentoya gönderdiği milletvekilini hakikaten yakinen tanıyor? Hal böyle olmayınca da halk da milletvekiliyle direkt teması olmayınca bir takım hadiselerin kontrolde kontrolü de mümkün değil. Bunun yanı sıra bir de yapılan halk dal kavukluğu var. İşçi dal kavukluğu var. Hiç kimse Türkiye'nin gerçek meselelerini ciddi platformla tartışmayı düşünmüyor. En önemli önemli mesele şudur şudur ki siyasi partiler ve bunların liderleri Türkiye'de hizmet esasına göre tecelli etmemiş, birbirlerine husumet esasıyla tecelli etmiş. Kime husumet edeceğiz? Türkiye'yi tamam, kimden kurtaracağız? Bitireyim çünkü çözüme geleceğim. Yani ben yani de, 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 de arkadaşım diyor hocam. ki burada tartışma diyor proje bazında olmuyor Hayır, diyor bir, daha ziyade evet. kişi üzerinden var, düzenliği şu düzenliği var. Hocam şu da var. Ee, Yunus'un bir deyim vardır ki ol mahiler ki derya dur, Lakin derya nedir bilmezler. Şöyle Türkiye'yi bir dışarıdan görebiliyor musunuz? Bir Azerbaycan'dan, Türkiye Cumhuriyetlerinden ya da Balkan ülkelerinden, bir Arnavutluk'tan görebiliyor musunuz? Türkiye onlara göre o kadar büyük bir ülke ki, Azerbaycan olsun, Türkmenistan olsun, Türkistan olsun ya da Arnavut Arnavutluk olsun, Romanya olsun. Bir saniye hocam. Onların Türkiye'den çok büyük umutları var. Türkiye'den çok büyük umutları var. Bizim Türkiye içerisinde tartıştığımız meselelere bak. Şimdi bir müsaade eder misiniz? Evet, Besim Bey hemen toparlıyorsunuz hemen, çünkü Ankara'da Zaten Sayın Tunç'la konuşacaklar. Dört evet, bir bir, bir dakika efendim, Besim Bey hemen toparlıyor. Üç hemen toparlıyor. Toparlamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Ben e, şunu söylüyorum, sistemi yanlış kurduğunuz zaman mecliste bu netice çıkıyor. Ona geliyordum. Yani benim ikinci e, söyleyeceklerim sistemin çözümü içindir. Şimdi parlamenter sistem ve şimdiki seçim sistemini ortaya koyduğunuz anda mecliste İstikrarlı hükümet bulmak zordur. Mesela bazı arkadaşlarımız şöyle şeyler: adil ve istikrarlı bir seçim sistemi istiyoruz der. Değil mi? Evet. Yanlıştır. Evet. Adaletli ve istikrar bir arada gitmez. Adil bir seçim sisteminde istikrar çıkmaz. Evet. Yani seçim sistemi yapılır belli bir sistemle, en akıllı sistem evet. ve bu hiç değiştirilmez. Herkes bilir ne olacağını. Şimdi bu örneğe geleyim. Sosyalizm çöktükten sonra artık iki parti, üç parti hikayesi bitmiştir. Birçok fikir ortaya çıkmıştır. Yeni cereyanlar çıkmıştır, yeni liderler çıkacaktır. Karizmatik liderler çıkacaktır, yepyeni partiler kuracaktır. Demek ki parlamentoya artık bir iki parti değil, 8-10 parti milletvekili olacaktır. Da bir, bir, şey şey bir, da bir dakika, şey bir dakika. İstikrarsızlık orada görünebilir. Çözüm başkanlık sistemindedir. Ve dar bölge iki turlu sistemdedir. Ben burada Ülkü Bey'e katılıyorum. Ama halkımız bunu tartışmıyor. Halkımız başkanlık sisteminin çok basittir başkanlık sistemi. Arkadaşlar şöyle oluyor. Her parti kendine güvenen çıkıyor. Ben başkan olacağım diyor. Siz biz sizin öğrencinizmiş gibi konuşmaya hakkınız yok sevimesinler. <laughs> Biraz şunu anlatayım Sayın Öke de ondan sonra bakarız öğrenci-öğretçi <laughs> ilişkisine. Şimdi arkadaşlar evet. basit Değil olarak efendim. bu sistemi anlatayım size. Adaylığınızı koyuyorsunuz. Bağımsız da koyabilirsiniz. İlk turda kıyasya yarışma yapıyorsunuz ne yapacağınızı programınızı ortaya koyuyor başkan adayları. Halkımız oy veriyor. Diyelim ki en çok oy alan iki aday kaldı. Biri yüzde yirmi iki aldı, biri yüzde on aldı. İki hafta sonra bunlar tekrar seçime gidiyorlar. Neden? Yüzde elliyi geçmek için. Çünkü iki kişi seçime gidiyor. Ve bu yumuşaklık da getiriyor. Diğer adayların diğer görüşlere de yumuşak tav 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 tavır alınıyor. Ve sonuçta ne oluyor biliyor musunuz? Ülkeyi dört sene yönetecek bir başkanı ülke halkı %50'nin fazla oyuyla seçiyor. Şimdiki gibi %20 22 ile belediye reisi seçilip ben halkın oyuyla geldim denmiyor. %50 ile seçiliyorsunuz. Ama o 4 sene sonunda parti ikiye bölündü. Parti 2'ye bölündü. Partiden bilmem ne ayrıldı diye sizin başkanlığınız gitmiyor. Ya öleceksiniz başkan olarak veya çıldıracaksınız. O zaman da yardımcınız var, o yerinize geliyor. Müsaade edin bitireyim 2 dakikalık şey. Şimdi bu başkan kısmı ve başkan bağımsız. Ülkü Bey'in dediği gibi milletvekillerini bakan yapmıyor. Kendi kadrosunu istediğini bakan yapıyor. Ve denetimi mecliste. Meclis şimdi ona rakip oluyor. Öyledir. Kuvvetler ayrımı budur. Yoksa rahmetli Özel zamanında rahmetli hem meclise hakimdi hem hükümete hakimdi. Asıl diktatörlük odur. Yani başkanlık sistemi diktatörlük getirmez. Çünkü karşısında kuvvetli bir meclis ve bağımsız yargı var. Ama halk bilir ki dört sene ben bu adamı seçtim. Bana adam bunları söz verdi, ben bunu isterim. Dört sene sonra çünkü hesap soracak. Şimdi meclise geleyim. Meclis bugün dediğiniz gibi parti liderlerinin sultası altındadır. Ciddi liderlik çıkmıyor. Neden? Sistem, parti disiplini ve partilerin kendi merkez yoklamasıyla liste yapmasıdır. Halbuki dar bölge olunca kişiler ön plana çıkıyor. Bak dar bölgede parti seni koymasa bağımsız koy. İkinci turda al oyu git. Dar bölge nedir? Her milletvekilinde bir bölge. Ve herkes milletvekilini şahsen tanıyor. Hırsız mıdır, uğursuz mudur, dürüst müdür? Bütün hayatını böyle şerit gibi alıyor. Ve orada 10 tane gene parti seçime gidiyor. Gene iki turlu. İlk seçimde gene biri yüzde %15 aldı, biri %13 aldı. Geri kalan hepsi daha azaldı aldı. Bu iki aday tekrar iki hafta sonra gidiyor. Ve her milletvekili kendi bölgesinden %50'den fazla oy alarak meclise gidiyor. Ve parti disiplini yok. Parti disiplini antidemokratiktir. Parti bir karar alıyor. Sen öyle düşünmediğin halde parti üyesi olduğun için öyle oy vermeye mecbursun. Oy vermezsen atıyorlar seni. Ne oluyor? Siyasi liderlik törpüleniyor. Eğer dar bölge olursa her milletvekili siyasi bir liderdir. Arkadaşlar şunu unutmayın. Politika ihtiras işidir, hizmet işidir ama aynı zamanda liderlik işidir. Kumaşında liderlik olmayan adam ilçede bile görev yapamaz. Çünkü sen işini gücünü bırakıp Ülke için bir idealist bir şeye soyunuyorsun. Nesim Bey burada gir girmek durumundayız. Yani evet. bu sistem Mü ortaya ediyoruz. girdiği evet. zaman ne olacak Güzel biliyor musunuz? Ediyoruz. Başkan, evet. bir de, şunu bir bitiriyorum <laughs> müsaade ederseniz. Efendim ben mokrasiyenlerimi gidirmeyeyim ben. Bu evet. sistem Aslında devreye bu girdiği dediyoruz. zaman başkan evet. icraatını yapacak, meclisten kanun çıkarmak için bütün milletvekilleriyle ve partilerle lobi yapacak, ikna edecek ve çok sık da kanun çıkmayacak. Bakın meclisten çok fazla kanun çıkması iyi değildir. Her kanun statükoyu değiştiriyor. Az da karar vardır. Evet. Çok Şimdi da...